Selamünaleyküm. Ben Emrah Esmer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mor koyunla birlikteyiz gene. Süphan Dağı'nın eteklerinde hala kar var. Bu bizim kuzunun ayağı kırık. Yaklaşık 4-5 gündür ortada ikiye ayırmıştı. Ayağını kapının arasına koyup öyle kırmıştı ayağını. Biz ayağını bağladık. Hemen hemen yavaş yavaş artık ayağının üstüne basabiliyor. Acaba kırık nasıl yapılır? İsteyen arkadaşlara göstereyim. Bu tam ortada kırılmıştı. Hemen bu tarafta bir tahta var. Bir tahta da alta koyduk. Küçük bir tahta da ortaya koyduk. Toplam 4 tahta. İlk önce nasıl ya kırık iyileşilir? Beyaz bir bezle tuzun içine iyice koyup tuzla karışıp ondan sonra ilk önce ipi kuzunun ayağını dik tutup yamuk yapmaması için, tutması için ilk önce beyaz ipi tuzladıktan sonra iyice tam ayağının kırık olanını 2-3 parmak diğer taraf, 2-3 parmak diğer tarafta geçecek bir şekilde iyice sardık. Ondan sonra tahtaları 4 tahta, ince tahtalar, kasa tahtaları hemen burada gösteriyor. İnce tahtalarla 4 tanesini koyduk. Ondan sonra gene temiz bir beyaz iple tuzlayıp ondan sonra kuzunun ayağını sardık. Şimdi kuzumuz yaklaşık bir iki gün basmadı. Şimdi kuzumuz yavaş yavaş ayağını kullanmaya başlıyor. Yürümeye başladı. Kırık ayaklar öyle genellikle oluyor. Bakalım. Hemen hemen ayağını basmaya başladı bile. Yaklaşık dün normal basıyordu. Bugün iyice bastı. İnşallah yarın değil de ebessi gün tahtaları açacağız. Artık kuzumuz eski haline dönecek. Koşup oynayıp eğlenecektir. Kuzuların genellikle ayak şeyleri daha hafif. Kırılma riski çok. Taş veya sopa değdi mi ya da bir yere sıkıştı mı hemen kırılma şansı %90, %100.
Bunlar daha annelerinden yaklaşık 3-4 gündür ayrılmış. O yüzden daha otlanmıyorlar. Hayvanlar kadar güzel bir şey yok. Hayvanlar otlandı mı insanın sevgisi, coşkusu daha çok oluyor. Kuzular burada yaklaşık 150'ye yakın kuzumuz var. Kuzularımız Allah bereket versin. Bir iki hanenin kuzuları bunlar. Bizim diğer hanemizin kuzusu 30 hane, diğer 120 de bizim kuzu. Bir iki hafta sonra yaklaşık 750-200 koyun birleşip böyle otlatacağız. Daha kuzularımız yavaş yavaş otlanmaya alışacaklar. Köyden fazla uzak değiliz. Hemen köyün etrafında otlatıyoruz kuzularımızı. Bizi izleyen tüm arkadaşlardan tek ricam, videolarımıza like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen bir beğenileri bizden eksik etmeyin. Ne kadar beğeni olursa, ne kadar izleme olursa o kadar daha çok keşfete girip daha güzel bir belgesel amaçlı videolar çekeceğiz inşallah en kısa zamanda. Bu arkadaş da atı kaçmış. Atın peşinde.